Herkese merhabalar. İkinci dönem birinci yazılı kampımız başlıyor. Alkışlarla başlıyoruz mükemmel bir şekilde.
Yaşasın.
Yine yazılılardan en yüksek notlar almak için Tonguç Akademi'de yedinci sınıf kanalında mükemmel bir şekilde yazılı kampımıza başlıyoruz. Sizler için efsanevi bir yazılı kampı hazırladık ve aynı zamanda ikinci dönem birinci ve ikinci yazılı notlarımız hazır. yedinci sınıfta yeşil rengiyle çok güzel kapaklı bir kitabımız bizi bekliyor. Bunlarla mükemmel çalışmalara ulaşacağız ama öncesi hazırsan Tonguç'um yorumlara bakalım.
Bakalım arkadaşlarımız neler demiş.
Evet arkadaşlarımız ne demiş? Gel beraber bakalım. Mesela Nisanur Sancaktaroğlu demiş ki yazılıya çalışma videoları ne zaman gelecek? Acaba video çok güzeldi, emeğinize sağlık, iyi ki varsınız demiş. Evet arkadaşlar, yazılıya çalışma kampımız yani yazılı kampımız on dokuz Mart Cumartesi günü başlıyor. Matematik, Türkçe, fen, sosyal, İngilizce, din bütün derslerde mükemmel bir şekilde yazılı provalarımızı hazırladık.
Yazılı soruları nereden biliyorsunuz hocam?
Yazılı soruları nasıl buluyoruz Tonguç'um biliyor musun? Esasında Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarda tek tek bize söylüyor. Diyor ki arkadaşlar kazanımlara dikkat edelim diyor. Hem okuldaki öğretmenlerimiz hem e, bizler e, tüm herkes esasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği kazanımlara göre gidiyor. Hem bu kitaplarda hem diğer soru bankalarımızda hem okuldaki derslerde hem yazılı provalarında hep aynı kazanımlar var. Dolayısıyla biz onlara bakarak yazılı provalarını hazırladık. Kolejlerdeki okuldaki öğretmen arkadaşlarımıza sorduk. Dolayısıyla mükemmel.
Okullarda öğretmen arkadaşlarınız mı var hocam?
Tabii ki okullarda benim bir sürü öğretmen arkadaşım var. Onlarla da görüştük. Nasıl olabilir diye ve onlardan da aldığımız bilgiler doğrultusunda yedinci sınıfa mükemmel bir yazılı kampı hazırladık. Yusuf Akbulut demiş ki lütfen yedinci sınıf yazılı kampı gelsin demiş. Gelsin mi Tonguç'um?
Gelsin.
Gelsin hocam diyorsun. Biz de hazırladık zaten. on dokuz Mart'ta yazılı kampımız başlıyor. Bir kez daha şöyle bir alkışla açılış yapalım. on dokuz Mart'ta yazılı kampımız başlıyor ve sizlerle birlikte mükemmel bir şekilde tekrar ederek söylüyorum. Matematik yazılı provamıza başlayacağız. Ardından Türkçe, ardından fen, ardından sosyal, İngilizce, din mükemmel bir şekilde başaracağız.
Are you ready?
Evet, are you ready diyeceğiz İngilizce'de ve mükemmel yazılı provalarımızı yapacağız Tonguç Evladım benim. Tabii burada bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Yazılılardan önce mutlaka konu analizi yapmamız lazım Tonguç'um. Yani hangi konularda çok iyiyiz? Hangi konularda yarımız? Hangi konularda sıfırız? Yani hiçbir şey bilmiyoruz. Bunları bilmemiz lazım. Eksik olduğumuz konulara daha ağırlıklı çalışıp onlardaki eksiklerimizi kapatmamız lazım. Matematikte, fende gerçekten eksiklerimiz fazla olabilir. Bazı konularda yarım olabiliriz. Yani mesela Türkçe'de, sosyalde konuları biliyor gibi olabiliriz ama eğer eksiksek onlarda da mutlaka sorular çözerek pekiştirmemiz lazım. Bazı konularda cepte. Mesela hangi konular cepte Tonguç'um?
Zarflar, fiiller cepte hocam.
Oo çok güzel bak, zarflar, fiiller cepte diyorsun. O zaman bu konularla alakalı sadece soru çözmen yeterli. Yazılı provalarımızda dikkatli şekilde soruları yapabiliyorsan süpersin demektir. Bir de Tonguç'um çalışma süreni planlarken Pomodoro tekniğini uygulaman lazım. Yani dilimlere bölmen lazım. Sen bir tane büyük bir karpuzu bir, bir oturuşta yiyebilir misin?
Hayır hocam.
Yiyemezsin tabii ki. Onu dilimlere bölmen lazım. İşte ders çalışmamızı da dilimlere böleceğiz. Diyelim ki o gün iki saat ders çalışacaksak bu yüz yirmi dakikaya denk geliyor Tonguç'um. Bunu yirmi beşer dakikalık molalarla, daha doğrusu yirmi beşer dakikalık bölümlerle de çalışabiliriz. Ya da elli dakika ders, on dakika mola, elli dakika ders, on dakika mola şeklinde de gidebiliriz. Bu sayede aralarda dinlenerek beynimizin de yenilenmesini, konuları daha iyi anlamamızı sağlayabiliriz.
Çalışırken tabii ki bazı kaynaklar da önemli.
Yazılılarda hangi kaynakları kullanmalıyız hocam?
Burada yazını okumana gerek yok Tonguç'um. Yazılar için hangi kaynağı kullanacağımızı söyleyelim. Yazılar için kullanacağımız kaynaklar birincisi tabii ki hocalarımızın bize derste aldırdığı notlar. Yani arkadaşlar buraya dikkat edin, burası önemlidir. Burası çıkar, burası çok önemli. Bakın bunu sorarım dediği notlar çok çok değerli. Onlara güzelce çalışacağız. Ama hem o notlar hem de bizim yazılı provalarını hazırladığımız videolar hem de yazılı notları esasında tek bir kaynaktan besleniyor.
Nedir hocam?
Nedir o kaynak söylüyorum? Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları. Milli Eğitim Bakanlığı yazılılarda çıkabilecek konuları, notları bize tek tek veriyor esasında. Biz de onlara göre bu yazılı provalarını, notlarını hazırlıyoruz. Dolayısıyla ders aldığı notlar önemli. Kendi kaynakların önemli. Bizim yedinci sınıf Dinamo soru bankalarımızda biliyorsun senin için hazırladığımız özel yazılıya hazırlanalım prova kısımları var. Şimdiye kadar onlardan ödev vermiyorduk. Normal testlere ödev veriyorduk. Konu öğreten ya da pekiştiren testlerine ödev veriyorduk. Şimdi yazılıya hazırlanalım kısımlarını da çözebilirsin. Burada kare kodu okutarak takıldığın soruların çözümünü de uzman hocalardan dikkatli bir şekilde dinlemeni tavsiye ediyoruz. Dinamo soru bankalarında Türkçe'de, matematikte, fende, sosyalde, İngilizce'de hepsi seni bekliyor. Bir de Tonguç'un efsanevi yazılı kaynağı yedinci sınıf ikinci dönem yazılı notları da çıktı. İkinci dönemde hem birinci yazılı hem de ikinci yazılı için sana efsanevi notlar hazırladık. Bunları yanında böyle gezdirebilirsin, küçük ufacık notlar. Burada her bir konu öncesinde mesela diyelim ki sosyalde, şöyle sosyalin ikinci dönem birinci yazılısını açalım. Önce kavramları veriyoruz. Sonrasında burada senin için gerekli olabilecek bilgileri kesin çıkar, hoca sorar, yazılıda sorulur gibi bölümleri renkli resimli güzel notlar halinde veriyoruz. Ardından da son kontrol kısmı var. Bu sosyal ikinci dönem birinci yazılı için. İkinci yazılısı da var. Tüm derslerde, Türkçe'de, matematikte, fende, dinde, sosyalde, evet din dersi var Tonguç'um.
Din de mi var hocam?
Tüm derslerde mükemmel bir şekilde yazılılarda yüksek not hedefleyenler için tasarlanmış eşsiz bir kaynak. Bunu da açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da sana en yakın Tonguç yapısından isteyebilirsin. Hadi bakalım o zaman yazılı kampımız on dokuz Mart'ta başlıyor. Hep birlikte mükemmel bir şekilde çalışıyoruz. Yazılı notlarımızı alıyoruz ve en yüksek başarılara ulaşıyoruz. Şimdiden derslerine başarılar Tonguç'um.